Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Biliyorsunuz sizlerle beraber 9. sınıf coğrafya Çap Yayınları 2. fasikül konu anlatımlarını yapıyoruz arkadaşlar. İklim elemanlarındaydık. İklim elemanlarından sıcaklığı bitirdik arkadaşlar. Şimdi iklim elemanlarından hava basıncı ve rüzgarlardayız. Basınç ve rüzgarlar olarak da tanımlayabiliriz biz burayı arkadaşlar. Evet, ilk başta hava basıncından bahsedelim. Arkadaşlar, havada bulunan gazların birim alana uyguladığı kuvveti veya yapmış olduğu ağırlık etkisine atmosfer basıncı denir. Bunu şu şekilde de değerlendirebiliriz. Atmosfer oluşturan gaz moleküllerinin yeryüzünde bulunan cisimlere uygulamış olduğu kuvvet, dikey yönlü kuvvet basınç olarak değerlendirilir arkadaşlar. Atmosfer basıncı milibar birimiyle ve barometre ile ölçülür ve izobar haritaları ile gösterilir diye net bir cümle kurmuş arkadaşlar hocamız buraya. Hava basıncı ilk kez 1643 yılında İtalyan bilim adamı Torricelli tarafından ölçülmüştür diyor arkadaşlar. Evet, ben burada önemli gördüğüm yerlerin hemen altını çiziyorum. Lütfen siz de fasikülünüzden arkadaşlar benim çizdiğim yerlerin altını çiziniz. Buralar önemli ve bu konuyu kavramamız için ilk aklımızda kalması gereken bilgiler bunlar. Devam. Normal şartlarda ortalama bir insan vücudu yaklaşık olarak 15 tonluk bir hava ağırlığı altındadır arkadaşlar. Evet, yetişkin bir insanın gerçekten vücuduna hava basıncı arkadaşlar 15 tonluk bir ağırlık uygulamaktadır. İnsan bünyesi diğer canlılarda olduğu gibi bu dış basınç karşısında kalp ve damarlar aracılığı ile iç basınç uygulayarak hayatta kalırlar. Biz buna tansiyon diyoruz arkadaşlar. Hatta bir yokuş boyunca çıkar, yani bir dağ yamacı boyunca çıkarken dağ yamacından belli bir yükseklikten sonra arkadaşlar basıncın azalmasıyla beraber böyle 5-10 saniyelik bir burun kanaması meydana gelir. Vücut onu hemen 5-10 saniye sonra dengeye alır. Burada burnun kanamasının sebebi arkadaşlar atmosfer basıncının biraz azalması, iç basıncın biraz fazla olmasına sebep olur. Bu da kısa süre vücut bunu dengeleyene kadar bir kanama meydana gelir kılcal damarlarda. Bu şekilde değerlendirilebilir. Yani bizim iç basıncımız, kan basıncımız, tansiyonumuz bu atmosfer basıncını karşılıyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Hava basıncını etkileyen, şöyle yapalım. Hava basıncını etkileyen tüm etkenlerin ortalamasını ifade eden 45 derece enleminde, 15 derece sıcaklıkta ve 0 metre yükseklikte ölçülen atmosfer basıncını arkadaşlar ne diyoruz? 1013 milibar olarak ölçülüyor. Normal basınç olarak değerlendiriliyor bu durum. Bunu tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, normal hava basıncı. Tabii ki hava basıncı dediğimiz zaman aklımıza yüksek basınç ve alçak basınç geliyor. Yani bir yerde yüksek ve alçak varsa bir de onun normali vardır değil mi? Ortalama değeri vardır. İşte normal hava basıncı arkadaşlar 45 derece enleminde, 15 derece sıcaklıkta 0 metre yükseltide ölçülen basınç değeri olarak karşımıza çıkar ve bu basınç değeri 1013 milibar olarak karşımıza çıkmış durumdadır arkadaşlar. Burayı da bilmemizde fayda var. Buranın hemen altını çiziyorum sevgili gençler. Ölçülen atmosfer basıncı 1013 milibardır. Şöyle yapalım. Bu normal basınç olarak kabul edilir diyelim arkadaşlar. Evet, altını çizdiğim yerlerini lütfen siz de altını çiziniz. Evet, bu değerlerin aşıldığı durumlarda yüksek basınç yani antisiklon ve altındaki durumlarda ise alçak basınç yani siklonlar meydana gelmektedir diyoruz. Evet, atmosfer basıncı sıcaklık değerleriyle ters, gaz yoğunluklarıyla doğru, yer çekimiyle doğru, yükseltiyle ters orantılı olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bakın şimdi grafikleri göreceksiniz. Bu grafikler çok çok önemli. Muhakkak ama muhakkak bu grafikleri bilmemiz lazım arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkacak. Deneme sınavlarında karşımıza çıkacak. Ki gerçek YKS sınavında bile şu anda hazırlık yapmamıza fayda var. Orada dahi çıkabilir. O yüzden mutlaka bilinmesi gereken konuların başında geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bakın hava basıncı sıcaklık arasındaki ters orantıyı arkadaşlar ilk şu grafikte görebiliyorsunuz. Ben buraya hemen bir isimlendireyim. Evet, bakın arkadaşlar A grafiğinde hava basıncı sıcaklık arasındaki ilişkinin ters orantı olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Önemli arkadaşlar. Bakın ne demiş? Sıcaklık arttıkça hava basıncı azalmakta. Bakın ters orantı bize net olarak vermiş durumda. Hemen sağ taraftakine geçiyorum arkadaşlar. Hava basıncı yükselti arasında da ters ilişki var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yükselti arttıkça hava basıncı azalıyor. Hemen ben bunu da bu şekilde A, B, C, D diye isimlendirmiş olayım arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Biraz daha aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın grafiklerin devamı var. Toplamda 4 grafiğimiz var arkadaşlar. Evet, şimdi bu grafiğe de hemen C diyelim şöyle. Evet, C grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar hava basıncı ve yer çekimi arasında doğru orantı olduğunu görebiliyoruz. Yani yer çekiminin fazla olduğu yerlerde hava basıncı fazla iken, yani atmosfer basıncı fazla iken yer çekiminin az olduğu yerlerde atmosfer basıncının az olduğunu söyleyebiliriz ki bunu da grafikten çok rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Evet, bir de buraya yapalım arkadaşlar. D grafiğimiz olsun. Bakın D grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar hava basıncı ve yoğunluk arasında doğru orantı vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, yoğunluk, yani şöyle söyleyeyim. Atmosferi oluşturan gaz yoğunluğu arttıkça hava basıncı artar arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki yoğunluk arttıkça hava basıncı artar ve bu yüzden doğru orantı vardır bunlar arasında. Bu grafikler çok önemli. Lütfen önem gösteriniz. Devam ediyorum arkadaşlar.
Şimdi hava basıncını etkileyen faktörlerden bahsedelim. Bunlar mutlaka bilinmesi gereken önemli terimler olarak karşımıza çıkacak. Bağlantı kurabilmemiz için arkadaşlar bu terimleri ya da bu ilişkiyi mutlaka bilmemiz lazım. Evet, hava basıncını etkileyen faktörlerin başında sıcaklık gelmekte arkadaşlar. Bir faktör, yani daha şöyle söyleyeyim, bir sıcaklık faktörü hava basıncını etkiliyorsa bu termik kökenlidir denir arkadaşlar, unutmayın. Termik. Yani termik dediğimiz zaman aklımıza mutlaka sıcaklık gelecek, basınç gelecek, sıcaklığın basıncı olan etkisi gelecek. Unutma, önemli. Evet, sıcaklık değişimiyle ortaya çıkan basınç merkezleridir. Isınan hava genleşir, hafifler, yükselir ve yeryüzüne uyguladığı basınç yani kuvvet azalır. Bu şekilde oluşan basınç merkezlerine termik alçak basınç adı verilmektedir. Ekvatorda tüm yıl boyunca termik alçak basınç etkilidir arkadaşlar. Güneş ışınlarının yıl boyunca oraya dik gelmesi orada havanın ısınmasına ve yükselmesine sebep olur. Bu durumda ekvatorda yıl boyunca termik alçak basınç merkezlerinin meydana gelmesine sebep olur. Kutup bölgelerinde ise arkadaşlar havanın soğuması, havanın ağırlaşarak çökmesini ortaya çıkartır. Bu durum ise kutuplarda yıl boyunca termik yüksek basıncın ortaya çıkmasına sebep olur. Bakın dikkat ederseniz havanın ısınıp soğumasından bahsettik. Isınıp soğuması bir sıcaklık değerini ifade eder. O zaman basınç sıcaklık değerini ifade ettiğimizde aklımıza bizim ne gelecekti? Termik gelecekti değil mi? O zaman ne diyoruz arkadaşlar biz buraya? Kesinlikle diyoruz ki basınç sıcaklık ilişkisinde aklımıza termik gelecek. Eğer bir bölgede basınç düşük ise, alçak basınç ise ve bunda sıcaklık etkili ise o zaman termik basınç merkezidir diyeceğiz. Düşükse termik alçak basınç, yüksekse termik yüksek basınç diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde oluşan sürekli termik basınç merkezlerinin nedeni dünyanın şeklidir. Dünyanın şekli sonucunda güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Bu da arkadaşlar termik basınç merkezlerinin ortaya çıkmasına sebep olur. Ekvator ve çevresinde güneş ışınları yıl boyunca dik ve dik yakın açıyla geldiği için ısınma fazla olur. Bu yüzden oralarda alçak <clears throat> termik alçak basınç vardır. Kutuplara doğru gittiğimizde ise güneş ışınlarının geliş açısı dar olduğu için ısınma azdır. Bu yüzden arkadaşlar kutuplar ve çevresinde yıl boyunca termik yüksek basınçlar etkilidir diyebiliriz. Evet. Hava basıncını etkileyen bir diğer faktör arkadaşlar dünyanın dönüşü diyebiliriz. Dünyanın dönüşü arkadaşlar dünyanın dinamik olduğunu gösterir değil mi? Bakın. Dinamizm. Dinamik dediğimiz bir kavram var. Dinamik sürekli hareketli anlamına gelmekte. Evet, o zaman dünyanın dönüşünün etkisi dediğimiz zaman dünyanın dönüşü diye düşündüğümüz zaman arkadaşlar dünyanın dönüşü her dakika döndüğü için dünyanın dinamik değil mi? Dinamik olduğunu gösteriyor bu. O zaman dünyanın kendi ekseni etrafında ya da yıllık hareketi düşündüğümüz zaman dünyanın dinamik olduğunu çok rahat bir şekilde çıkartabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet.
Şimdi dünyanın kendi ekseni etrafında ya da dünyanın işte dönüşü sonucunda arkadaşlar 30 derece enlemlerinde ekvatora doğru esen alize rüzgarları ekvatorda karşılaşır. Burada yükselerek kutba yönelen üst yani ters alizeler oluşturur. Burası önemli arkadaşlar. 30 derece enlemleri çevresinde ise bu hava kütleleri dünyanın dönüş etkisiyle savrularak, sıkıştırılarak ağırlaşır ve alçalır. Bu şekilde 30 derece enlemlerinde dinamik kökenli yüksek basınçlar meydana gelir. Savrularak aşağı doğru inmesi atmosferde bulunan gaz moleküllerinin yeryüzünde bulunan cisimlere uyguladığı kuvveti artırır mı? Kesinlikle artırır arkadaşlar. Burada 30 derece enleminde havanın savrularak, sıkışarak aşağı doğru inmesini sağlayan faktör neydi? Dünyanın dönüşüydü arkadaşlar, değil mi? O yüzden diyoruz ki arkadaşlar 30 derece enlemlerinde bir yüksek basınç meydana gelir. Bunun sebebi dünyanın hareketidir. O zaman dünyanın hareketi dünyanın dinamikliğini gösteriyordu. Diyoruz ki 30 derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç alanları ortaya çıkar diyoruz arkadaşlar. 30 derece enlemlerinde meydana gelen yüksek basınç alanlarından esen batı rüzgarları 90 derece enlemindeki termik alçak basınç alanlarına gelen kutup rüzgarları ile 60 derece enlemlerinde karşılaşarak yükselir. Bu nedenle 60 derece enlemlerinde dinamik kökenli alçak basınç merkezleri meydana gelir diyorum. Arkadaşlar lütfen buraları dikkatli okuyunuz ve mutlaka önemli bulduğumuz yerlerin altını çizelim diyorum. Ben hemen burada arkadaşlar şu anda burayı anlattığım için bunların altını çiziyorum. Bunların her biri önemli. Dikkat etmemiz gerekiyor. Neden hocam bu kadar önemli? Neden bunların altını bu kadar çok çizdik? Arkadaşlar konuya giriş. Konuyu eğer ne kadar iyi algılarsak girişte konunun devamını o kadar iyi getiririz. Eğer konuya girişte bilgi eksikliklerimiz meydana gelirse, yanlış ya da eksik bir bilgi öğrenirsek konunun ilerleyen başlıklarında ne yaparız arkadaşlar? Tabii ki tökezleyebiliriz. O yüzden ilk yerler çok çok kıymetlidir her zaman. Konuya giriş çok önemli arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Evet, bir diğer etki ise yükseklik etkisidir. Arkadaşlar atmosferde yükseldikçe kalınlık ve gazların yoğunluğu azalır. Yani atmosferin kalınlığı ve gazların yoğunluğu azalır arkadaşlar. Tabii ki gazların yoğunluğu bakın bir altta yoğunluk etkisiyle ilişkilendirilecek. Yükseldikçe havanın birim alanda yaptığı ağırlık etkisi yani basıncın düşmesi görülür arkadaşlar. Bu durum atmosferde yükseldikçe hava basıncı yaklaşık olarak her 11 metrede 1 milibar azalır diye bize bir ortalama değer verilmiş arkadaşlar. Bunu şu şekilde değerlendirebiliriz. Arkadaşlar yükseklere doğru çıkıldıkça Yükseklere doğru çıkıldıkça atmosferdeki gazların yoğunluğu azalır. Gazların yoğunluğunun azalmasının temel sebebi burada yükseltinin meydana gelmesi midir? Evet. O zaman şunu söyleyebiliriz. Yükseldikçe atmosferin uygulamış olduğu hava basıncı azalır arkadaşlar. Bunu aklımıza böyle tutabiliriz. Yoğunluk etkisine baktığımız zaman ise şu şekilde değerlendirilebilir. Evet, havanın içerisinde ihtiva ettiği toz, partikül ve su buharı gibi unsurların artması hava basıncının artmasına sebep olur. Arkadaşlar yoğunluk yeryüzüne yakın bölgelerde daha fazladır. Bu yüzden yoğunluğun fazla olduğu yerlerde atmosfer basıncı fazlayken yoğunluğun az olduğu yüksek kesimlerde ise atmosfer basıncı azdır diyebiliriz. Dikkat ederseniz yoğunluk ve yükseklik ilişkisi birbiriyle tam anlamıyla iç içe girmiş şekildedir. Hemen biraz şöyle aşağı doğru indiriyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Yer çekimi var arkadaşlar bir de. Kısaca bahsetmiştik konu girişimizde. Şimdi biraz daha söyleyeyim buraları. Ağırlığın temel etmeni yer çekimidir arkadaşlar. Dolayısıyla yer çekimi üzerinde etkili olan tüm faktörler havanın ağırlığı yani basıncı üzerinde etkilidir. Örneğin geoid şeklinden dolayı basık olan kutuplarda yer çekimi fazla. Bu durum kutuplarda basıncın yüksek olmasına sebep olmuştur. Arkadaşlar bunu şu şekilde izah edelim mi? Atmosferi oluşturan gaz molekülleri yer çekiminden etkilenir. Dünyanın geoid şeklinden dolayı kutuplarda yer çekimi fazlayken, çünkü kutuplar dünyanın merkezine yaklaşık biliyorsunuz 11 kilometre daha yakın. Evet, şimdi kutuplarda yer çekimi fazlayken ekvatorda yer çekimi pardon 21'de ekvatorda yer çekimi daha zayıftır. Buna bağlı olarak yer çekiminden etkilenen atmosferi oluşturan gaz molekülleri yer çekiminin fazla olduğu kutup bölgelerinde basıncın yüksek olmasına, ekvatorda ise basıncın alçak olmasına sebep olur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sürekli daimi basınç merkezlerini arkadaşlar bakın sağ tarafta görüyoruz. Biraz daha aşağı indireceğim şimdi. Şöyle yapalım. Evet, bakın arkadaşlar sürekli basınç merkezlerini sağ taraftaki görselde görüyorsunuz. Bu arkadaşlar çok kıymetli bir görsel. Bunu muhakkak basınç konusuyla ilişkilendirip bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bilmezsek olmaz. Bu bazı denemelerde, bazı testlerde, test sorularında karşımıza çıkacak önemli bir yer. O yüzden mutlaka bunu aklımızda tutmamız lazım. Bakın ekvator ve kutuplarda yıl boyunca termik basınç merkezleri vardı. Bakın temel kısaltması T'ler yazılmış. Ekvatorda yıl boyunca ne vardı arkadaşlar? Termik alçak basınç vardı. Bakın hemen burada belirtilmiş termik alçak basınç olarak. Kutuplarda ise termik yüksek basınç merkezleri vardı. Bakın TYB termik yüksek basınç olarak da buralarda gösterilmiş. Arkadaşlar 30 derece enlemlerinde ne vardı? Yüksek basınç vardı. Bu yüksek basıncın oluşmasında dünyanın dönüşü etkiliydi. Dolayısıyla dünyanın dönüşü dünyanın dinamik olduğunu gösteriyor demiştik. O zaman 30 derece enlemlerinde hem kuzeyde hem güneyde arkadaşlar dinamik kökenli basınç merkezleri var.
30 derece enleminde ters alizeler savrulma sıkışma hareketiyle aşağı doğru hareket ediyordu ve bu 30 derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç alanlarının olmasına sebep oluyordu. Bakın dinamik yüksek basınç yani DYB 30 derece enlemlerinde oluşmuş durumda. 60 derece enlemlerinde ise arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi dinamik alçak basınç alanları vardı. 2.60 derece enlemleri de bunun için geçerliydi arkadaşlar. Bunu mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar dikey ve yatay yönlü basınç merkezlerinin özellikleri diyeceğiz. Evet. Yani yüksek basınç ve alçak basınç merkezlerinin özellikleri diyeceğiz aslında. Yani yüksek basınç merkezinin özelliği ne? Alçak basınç merkezinin özelliği ne? Bunlar arkadaşlar sınavlarda, denemelerde, testlerde bol bol karşımıza çıkar. O yüzden lütfen çok önemli gördüğümüz buraya dikkat edelim ve buraya şöyle kendimce ben yıldız koyayım. Çok önemli olduğunu vurgulayayım arkadaşlar. Lütfen dikkat. Evet, peki yüksek basınç merkezinin özelliği nelerdir bakalım arkadaşlar. Yüksek basınçta neydi arkadaşlar? Bir şey, cisim düşünün yeryüzünde. Atmosfer basıncının uyguladığı kuvvet fazlaydı. Yani alçalan bir hava hareketi var değil mi? Ne demiş bakalım. Havanın birime olan ağırlık etkisi artar. Çünkü alçalıyor arkadaşlar. Zaten arttığı için yüksek basınç olarak karşımıza çıkıyor. Ağırlaşan hava aşağı doğru çöker. Aşağı doğru çöken hava ısınır arkadaşlar. Evet, ısınan hava yoğunlaşmadan uzaklaşır. Arkadaşlar bir bölgede yoğunlaşma ya da yoğuşma ürünü ortaya çıkabilmesi için o yerde havanın soğuması gerekir. Burada hava ısınıyor. O zaman yoğuşma ürünü gerçekleşmiyor. Yoğuşma dediğimiz şey yağış mı? Yağıştan uzaklaşıyorsak bulutluluk oranı azalmaz mı? Değil mi? Yağış olmuyorsa bulutluluk da azalır. Bakın sağ tarafta nasıl da güneşi görüyoruz fotoğrafta arkadaşlar. Evet. Daha sonra açık hava kışın ayaza, yazın ise kuraklığa neden olur dedik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada tabii ki dikey yönlü hava hareketi ve yatay yönlü hava hareketinin de özelliklerini söylemek lazım. Evet, lütfen ben söylüyorum, size hemen notlarınızı alınız. Gerekirse videoyu yavaş yavaş durdurarak notlarınızı alabilirsiniz. Arkadaşlar yüksek basınç merkezlerinde dikey yönlü hava hareketine baktığımız zaman şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Yüksek basınç alanında dikey yönlü hava hareketi alçalıcıdır. Yani alçalıcı bir hava hareketi uygulanır. Alçalan hava ısındığı için yoğuşma ürünü olmaz ve bulutluluk gün sayısı azdır. Yağış daha az olur, kuraklık daha fazla olur. Buna bağlı olarak da su kaynakları daha azdır, bitki örtüsü daha zayıftır diye biliriz arkadaşlar. Bunlar çıkartabileceğimiz yorumlar olacak. Peki yatay yönlü hava hareketi nasıldır? Yatay yönlü hava hareketi şu şekilde bakın arkadaşlar. Mantığını aklımızda tutarsak çok kolay olur. Hava alçaldı.
Değil mi? Bakın şurası elim zemin. Hava alçaldı. Alçalan hava zemine çarpar mı? Zemine çarpınca arkadaşlar kendi eksen, yani burada magmaya kadar inecek hali yok değil mi? Zemine çarptı ve yayıldı. O zaman ne oldu yatay yönlü hareketi? Merkezden çevreye doğru arkadaşlar. Merkezden çevreye doğru oldu. Bunu da bakın buradaki şekilde rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ne demişiz arkadaşlar? Bakın burada görselde. Dikey yönlü hava hareketi yukarıdan aşağı doğru, yani alçalıcı hava hareketi var. Evet. Yatay yönlü hava hareketi ise bakın merkezden çevreye doğru demişiz değil mi arkadaşlar? İşte buradaki burgu hareketi ise arkadaşlar bakın şu merkezden çevreye doğru olan hava hareketinin burguya uğramasının sebebi ise dünyanın dönüşüdür arkadaşlar. Dönüşünün sonucudur. Bunlardan da birazdan bahsedeceğim. Evet, yüksek basınç merkezinin özellikleri bunlardı. Mutlaka aklımızda tutmamız gerekmekte. Ve şimdi alçak basınç merkezinin özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, alçak basınç merkezinin özellikleri bakın yine sağ tarafta bu sefer bulutluluğun, fotoğrafta bulutluluğun arttığını görebiliyorsunuz. Havanın birim alanda ağırlık etkisi azalır. Ağırlık etkisi azalan hava yükselir. Yükselen hava soğur. Soğuyan hava yoğunlaşmaya yaklaşır. Yoğunlaşmaya yaklaşan hava kapalıdır, yani bulutludur. Kapalı hava kışın fazla soğumayı, yazın fazla ısınmayı önler diyoruz arkadaşlar. Burada şunları da söylemekte fayda var. Arkadaşlar burada dikey yönlü hava hareketi nasılmış? Dikey yönlü hava hareketi bakın çiziyorum buraya da yükseliciymiş değil mi arkadaşlar? O zaman diyoruz ki alçak basınç alanlarında dikey yönlü hava hareketi yükselici eğilim içerisindedir. Arkadaşlar yükselen hava soğur. Soğuyan hava yoğuşma yani yoğunlaşma ürünlerini meydana getirir. Yoğuşma ya da yoğunlaşma ürünleri yağışı ifade eder. Yağışın olduğu yerde bulutluluk fazladır. Bulutluluğun fazla olması arkadaşlar o bölgenin aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını engeller. Bulutluluğun fazla olduğu bölgelerde yağış fazladır. Yağışın fazla olması o bölgelerde bitki örtüsünü güçlendirir. Su kaynaklarını canlandırır. Daha fazla olur. Bununla beraber topraklarda yani kayaçlarda kimyasal çözünme daha yoğun görülür şekilde yorumlarında yapabiliriz arkadaşlar. Peki burada yatay yönlü hava hareketi nasıldır? Burada arkadaşlar yatay yönlü hareketi çevreden merkeze doğrudur. Bakın çevreden merkeze doğru. Çevreden merkeze doğru geliyor. Merkeze çarpışan hava yükselici hava eğilimi gösteriyor diyorum arkadaşlar. Evet. Ne demiştik? Bunlar çok çok önemliydi. Buraya biz kendimizce arkadaşlar şöyle bir yıldız koyalım ve buranın önemini belirtelim demiştik. Yüksekte yaptık. Hemen alçakta da bunu yapalım. Önemli. Çok önemli arkadaşlar. Aman dikkat, burayı es geçmeyin. Devam. Şimdi arkadaşlar yatay yönlü basınç merkezleri diyeceğiz. Hani ben yatay yönlü basınç merkezleri çevreden işte merkezden çevreye, çevreden merkeze doğru demiştim ya. Bununla ilgili biraz konuşacağız şimdi arkadaşlar. Evet.
<clears throat> Yatay yönlü basınç merkezleri ve özellikleri dediğimiz zaman yüksek ve alçak basınç merkezleri arasında hava hareketleri meydana gelir. Bu hava hareketleri yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gerçekleşir. Bu nedenle yüksek basınç alanlarında merkezi terk eden, alçak basınç alanlarında ise merkeze doğru yönelen hava hareketleri meydana gelir. Dünyanın dönmesinden dolayı ortaya çıkan sapma, savrulma yani Coriolis kuvvetine bağlı olarak kuzey yarımkürede bu sapmalar sağa yani saat yönüne, güney yarımkürede ise bu sapmalar sola yani saat yönünün tersine şekilde meydana gelir arkadaşlar. Bakın burada okları çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkadaşlar alçak basıncın olduğu yerlerde yatay hava hareketi çevreden merkeze doğru olur. O yüzden bakın çevreden merkeze doğru geldi ve oklar ne oldu arkadaşlar? İçeri doğru oldu, gördünüz mü? Evet, yüksek basınç merkezlerinde ise arkadaşlar yatay yönlü hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Nedendi? Çünkü yüksek basınç alanlarında alçalıcı hava hareketi vardı. Hava alçaldı, çarptı, etrafa doğru geldi. O zaman merkezden çevreye doğru olmak zorundaydı. Bakın buradan da merkezden çevreye doğru. Yönü dışarı doğru olduğu için okların yönü de dışarı doğru gördüğünüz gibi. Bu kuzey yarımküre içinde geçerli, güney yarımküre içinde geçerli. Peki hocam biz bu karışık şekillere baktığımız zaman hangisinin kuzey, hangisinin güney olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar hemen şuradan kalemi bir alayım. Evet, şimdi arkadaşlar bakın üstteki ve alttaki, bakın üstteki ve alttaki okları birleştirdiğimizde arkadaşlar hemen bunun rengini değiştireyim, şöyle bir saniye bekleyin. Ne yapalım? Şöyle bir mavi seçeyim bakalım. Şurayı da biraz kalınlaştırayım. Bakın alttaki, üstteki ve alttakini birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın birleştiriyorum. Hemen karşısındakini alıyorum. Bakın gördünüz mü? Hemen şunu da aynısını yapayım. Bakın arkadaşlar dikkat. Bakın üsttekini ve tam karşılığındaki alttakini birleştirdim. Bir de şuradakini yapalım. Bakın üsttekini ve alttakini birleştirdim. Gördünüz mü? Bakın hemen şunu da yapalım. Şuradan seçeyim bu sefer de. Bakın üsttekini ve alttakini birleştirdim. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın şuradaki zor da olsa kuzey yarımküredeki yani zor da olsa baktığımız zaman sanki şöyle S'nin iki ucundan biraz çekmişiz de S'yi sündürmüşüz gibi, sanki S'nin yapısını bozmuşuz gibi. S değil mi? Yani Samsun'un S'si. Yani baktığımız zaman alttaki ve üstteki okları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar S harfini görüyorsak, bakın S harfini görüyorsak bozulmuş dahi olsa yani S'nin iki ucundan tutup sanki sündürmüşüz gibi. S harfini görüyorsak burası kuzey yarımküredir. Oklar içeri doğruysa kuzey yarımküre alçak basınç, oklar dışarı doğruysa kuzey yarımküre Yüksek basınçtır. S yoksa, yani alttaki ve üstteki oku birleştirdik. S'yi bulamadık. S yoksa güney yarımküredir. Oklar içeri doğruysa güney yarımküre alçak, oklar dışarı doğruysa güney yarımküre yüksek basınç olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Aman dikkat, burası da çok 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 önemli. Evet, şöyle şöyle yıldıza benzer bir şey yapalım. Evet, burayı da hallettik. Şimdi buradan da geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen çok önemli konulara değiniyoruz. Dikkat edin. Rica ediyorum sizden arkadaşlar. Evet, şimdi yeryüzünde basıncın dağılışını görüyorsunuz arkadaşlar burada. Evet, şimdi burada Ocak ayı izobar haritasının değerlendirilmesi yapılacak. Daha sonra Temmuz ayı izobar haritasının değerlendirilmesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aynı basınç değerine sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilerden oluşan haritalara izobar, yani eş basınç haritası ismi verilir arkadaşlar. Bakın hemen şu anda ekranda net olarak Ocak ayı izobar haritasını, basınç haritasını görüyorsunuz. Arkadaşlar Ocak ayında kuzey yarımküre ne oldu arkadaşlar? Kış ayını yaşadı. O yüzden karaların içerisinde dikkat ederseniz yüksek basınç alanları etkili. Güney yarımküre yaz ayını yaşadığı için dikkat ederseniz yaz ayında karalar hemen çabuk ısınıyordu. Yaz ayını yaşadığı için güney yarımkürede de karalar içerisinde genellikle alçak basınç alanları etkilidir diyebiliriz. Bakın hemen altlara bununla ilgili bir açıklama var. Kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanması nedeniyle geniş karalar üzerinde basınç değerleri yüksektir. Basınç değerlerinin en yüksek olduğu yer karasallık etkisiyle Asya kıtasının iç kesimleridir şeklinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Aynı şekilde Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşandığı için genel olarak kara içlerinde termik nedenli alçak merkezler oluşmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Oğlak dönencesindeki denizler üzerinde yüksek basınç alanları oluşur. Çünkü denizler geç ısınır, karalara göre soğuk durumdadırlar. O yüzden de yüksek basınç merkezleri oluşmuştur diyebiliriz sevgili gençler. Evet, şimdi Temmuz ayı izobar haritasından bahsedelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Temmuz ayı izobar haritasına baktığımız zaman kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanması nedeniyle karaların ısınması karalarda alçak basınç merkezlerinin oluşmasına sebep olmuştur. En düşük alçak basınç alanı karasallık nedeniyle Asya'nın iç kesimlerindedir. Bakın karasallık sebebiyle en yüksek basınçta Ocak ayında yine Asya'nın iç kesimleri. Demek ki karasallık etkili. Güney yarımkürede bu ayda kış mevsiminin yaşanması nedeniyle karalar üzerinde yüksek basıncın oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, en yüksek basınç alanı termik nedenlerden dolayı, yani sıcaklık sebeplerinden dolayı Antarktika kıtasında oluşmaktadır diyoruz arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde rüzgarlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Rüzgarların hızını etkileyen faktörlere değineceğiz arkadaşlar. Tabii ki bunların yorumları yapılacak. Bunların yorumlarını değerlendireceğiz arkadaşlar. Rüzgarların yönünü etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz diyebilirim. Peki bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.